Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hadi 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 yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın
Efendim, herkese merhabalar. Her zaman olduğu gibi küçükleri gözlerinden, büyükleri ellerinden, yaşıtlarımızı yanacıklarından öpüyoruz ve diyoruz ki Yaparsın Aşkıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldin.
Yaparsın aşkım.
Çok teşekkür ediyorum. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Sizler stüdyomuza hoş geldiniz. Ve her zaman olduğu gibi pek kıymetli mesai arkadaşlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, dükkana hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün yine birbirinden iddialı 4 çiftimizle 0 kilometre bir araba için yarışacağız. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Yaparsın aşkım.
Hemen, hemen sıkı bir giriş yapıyoruz. Hemen oyun oynayacağız. Sevgili seyirciler, 9 kilo toplam 12 parça çamaşırımız olacak. Beyler yürüyen bir yolun üzerinden bu çamaşırları bir ipe asacak. En kısa sürede asan hem arabanın sağ ön tekerini hem de bir çamaşır makinesi kazanacak. Olay bu. Mavi, kırmızı, sarı ve yeşil ard arda yarışıyor ve dayanıklılık oyunumuz başlıyor. Hazır mısın Ramazan?
Hazırım abi.
Hazır mısınız? Çalıştıralım. Çıkabilirsin üstüne. Hep beraber 5. Başla.
Hadi aşkım be. Ay sakin ol. Yavaş yavaş koşuyorsun. Tek ipe asıyorsun. İki mandal unutma. Tek ipe iki mandal. İki tane. Yavaş yavaş geri gel. Geri geri hiç kıpırdamadan. Yavaş yavaş yavaş. Al bir tane bakma. Bakma koş. Koş aşkım koş koş Üstüne atma düşer. Devam, devam, devam. Sakin ol. Sakin ol, yapacaksın. Sakin ol, sakin ol. At üstüne. İki tane aşkım. İki tane. İki tane. Evet. Harikasın ama birazcık daha çabuk olman lazım. Elini sok içine artık. Durma. Durma. Yana doğru bakma o kadar. İpe bak. Yavaş. Yavaş.
Tempo lazım Ramazan, tempo!
İki tane atman lazım. İki ip atma. Tek ip at. Tek ip at. Hadi, hadi, hadi. Bak makine bizimkinden büyük. Bütün beyazları atarım içine. Yemin ediyorum bak. Bak hele evdeki gibi. Evdeki gibi nasıl asıyorsun evde? Hadi. Aşkım hadi, hadi ya. Hadi biraz hızlı. Hadi aşkım. İki ipe birden asma. Tek ip as, iki mandal. İki mandal. Evet, sakince, sakince, yavaşça. Evet, yavaş geri gel, yavaş geri gel. Oldu. Bakmadan. Oldu. Gene üzerine.
Tempo Ramazan!
Katlayıp asabilirsin, katlayıp asabilirsin. Yere değmeyecek. Dikkat et, ayağına çarpar.
Tempo!
Düşersin. Evet.
Şu anda yarısı bitti.
Evdeki gibi Ramazan.
Mandal düştü.
Hadi, hadi, hadi.
Buraya mandal eklemen lazım, haberin olsun.
Ah Ramazan'a.
Bir mandal düştü. Her çamaşıra iki mandal mutlaka takmak zorunda yarışmacılarımız.
Yaparsın, yapacaksın. Ay, yere niye atıyorsun? Üzerine koy, üzerine. Tak, tak hemen. Ha şöyle ya. Koçum benim. Bir tanesini asmadın ama. İki tane asman lazım. Aslan değil, kartalsın. Kartalsın aşkım. Hadi aşkım, ne olur ya, hadi. Hadi yapabilirsin, inanıyorum. Süper. Yavaş bak, turkuaz bizim rengimiz. Hadi. Süpersin. Evet, evet harika. Yavaş, sakin. Yapacaksın. Arabayı düşün aşkım. Bak makineyi de alıyoruz inşallah. Hadi aşkım, hadi lütfen yapabilirsin.
Bravo!
Lütfen, lütfen. Harika, tamam. Tamam, sakin. Koş.
9.
Nefes al.
son 3 parça.
Burnundan nefes almayı unutma. Dersteki gibi. Nefes. Nefes. Sakince. İşte. Yes.
Son 2 parça.
Evet. Hadi. Son iki parça kalmış. Son iki. Son iki. Son iki. Hadi. Hadi. Hadi kuzum benim. Sevgilim.